Previously on Tepkikolik.
Hoş. Bu ne abi, oyun direkt başladı mı ya?
Beni hemen öldürecek misin? Allah!
Çocuğumu çalmışlar.
Ay.
Ananı. Loop yapıyor işte dedim, demin de buraya teleport etti beni.
Allah.
Wow.
Ne oluyor? Ne oluyor şu anda, ne oluyor Burak?
Guess who?
Zaten kend... Ne diyor?
Guess.
Ee, ben mi oynayacağım?
Evet.
Ya git ya. Aa, öldürdüler kızı.
Daha başlıyor.
Oo, burası çok korkunç hocam.
Yok be, hep güzel evlerdeler yani, baksana.
Aynı evde de bebeğim, görmüyor musun? Her yer su içinde evde.
Ha, evet. <laughs>
Şu ne? Küflenmiş, falan.
Küflenmiş ev.
Evet, şimdi bütün evde mi arayacağız onları? Abi yapmayın ben. Yapacağınız oyunun. Aa, buldum.
Kim ya? Eski kocam falan mı öldürmeye geldi?
Vurayım mı?
Kur abi.
Aynı odadayız, farkında mısın?
Kur. Hayır. Şu an salondayız. İlk başladığımız yerdeyiz.
Bak bunları hatırlıyorum ben Mert.
Aha duvarda var bak.
Hı.
Aynen.
Güzel. İyi gidiyoruz abi.
Buldum seni Pikachu. Kapı nerede ki? Ulan kapı nerede?
Gördüm onu. Alacağım. Onu da gördüm. Onu da alacağım.
Hasan oğlum. Ee, almıyor.
Öldüğümüze değdi.
Ha pardon, bir dakika. Bir, iki, üç. Ha bu bir, bir seferde toplayacağım bunları.
Ha.
Çok sinir bozucu. Keşke şu öten şey süresini uzatabilsek. Ay buldum. Koş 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 lan.
Buradasın.
Şuraya bir gidelim. Bak ses arttı burada.
Ay.
Anneni.
Mert yardım eder misin beni geleceğine?
Tamam. E, etrafına bak. Bir tane...
Yemin ediyorum bir şey gördüm. Bak yemin ediyorum sana.
Yok, bu orada mıydı lan? Yanında mı? Değil, değil. Musluğun içinde değil.
Burak. Bir şeyler geliyor. Ses geliyor abi.
Ama bu oyunda böyle olmak zor. Oh kaç kaç kaç. Kaç ama burada müzik var. Ah aç bunu. Aç buradan bıçak bıçak atacaklar şimdi tepemize.
Ha. Yerde de değilmiş.
Ay geliyor! Geliyor! Git şuradan!
Oha.
Ay bu Slenderman şey sen. Aa kaç.
Burayı hatırlıyorum. Eğil, eğil abi.
Ne yapayım?
Etrafında dön. Cukla. <laughs> Cukla.
Hayır. Sakin. Tamam dur dur. Dur. Sakin. W A S D ile yavaş yavaş oradan kaçıyorsun. Soldan geliyor, sağa doğru gitmen lazım. Yakalanacaksın şu an.
Aa gördüm onu. Gördüm onu. Gördüm onu. Ben şu an çömelmiyorum. Kendi çömeliyor. Ha bundan kaçacağız.
Nereden gideyim?
Tamam sola gitti. Sen sağdan kaç abi.
Dur abi dur, dur abi dur.
<laughs> Şu an, şu an Burak Vayne oynuyor. Yuvarlan abi.
Nereye gideceğim?
Kaç işte, arkandaki yoldan kaç. Arkan açık. Oğlum ne yapıyorsun? Arkan açık işte. Uza oradan. Aynen.
Kaç kaç.
Öldürüyor mu?
Öl lan. Öldün mü?
Kalksana ya, kalk gerizekalı. Ay geliyor Burak, geliyor Burak. Burak ya yapmak istemiyorum bunu. O kadar stres verici bir sesi var ki. Hala devam ediyor ya.
Oynaman lazım.
Ne oynaman lazım ya?
Geliyor.
Lan.
Oo cam gitti ya. Bir yerden bir yerden çıkıyor, bir yerden geliyor. Ay! Oğlum. Oğlum çok basit mantığı var lan.
Ya abi çevresinden dolaşmakla olmuyordu işte. Agro.
Tipe bak, tipiniz. Vuruluyor mu lan? Aa vurulmuyor, kaç. Tipe bak, Allah senin belanı versin. Tipe bak ya. Ya bu ne ya? Ben bunu döverim ki. Ben bu benim karşıma çıksa ben bunu saplarım bıçağı. Ee, ben bunu kaç ben bundan kaçacak mıyım şimdi? Amaç o mu? Kaçtım.
Sağdan.
Nereye gideyim?
Git abi. Tamam gitti. Bu Sağdan git.
Kurayım mı?
Neyi kuruyorsun?
Kurayım
Ha kur kur.
Ha, nerede ki o? E gitmiş. Hayda.
Bir- Ha.
Ama devam ediyor.
Tamam bir daha baştan oralara gitmeyeceğim yani.
Baştan başlıyor.
Evet. Topladıklarım duruyor yani.
Ha.
Bir daha çıkacak mı karşıma? Çıkacağı zaman lütfen söyle.
Söylemeyeceğim.
Lütfen Burak.
Bir tane vardı, aldım onu ilk başta aldım.
Hadi ya. Bravo.
Yine antin kuntin sesler geliyor. Gerçekten küfür edeceğim.
Nereye gideceğim?
Sola doğru git. Merdivenden yukarı çık. Merdiven çıkamaz. Diye tahmin ediyorum herhalde.
Parlak bir şey gördüm sanki.
Buradan topladık. Biz yukarı çıkacağız bebeğim. Bir de şuraya da bir bakalım. Buradan yine değilmiş burada bir şey.
Sandalyeyi de biri kaldırsın.
Ya geldi, burada sesini duyuyorum.
Yalnız bu çok karakter korkak olmuş abi. Bence vurabilmeliydik ya. Ben böyle yapmazdım. Alacak abi eline beyzbol sopasını. Laps laps.
Ne var?
Pis pis. Of yine geliyor bu ya. Oo hızlı gidiyor bir de. Hop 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 hop.
Allah Allah. İki saat baktın canavar.
Ya hayır. İki saati geç. Depar atıyor, ben atamıyorum ya.
Kaç yaptık?
Bir tane mi kaldı?
İki tane.
İki tane kaldı. Onlar da yukarıda artık herhalde diye tahmin ediyorum. Abo arkamdan eo eo diyor geliyor.
Ey.
Hiç dönmüyorum arkama.
Ev.
Hiç arkama bakmıyorum bile. Oralı değiliz. Sanki duymamış gibi. Dayanamadım.
Ev.
Ev mev bir şeyler diyor abi.
<laughs> Geğiriyor bu be.
Tamam, kapadım. Kapadım abi, kapadım. Tepemdesin. Neredesin?
Kaçmak mümkün mü?
İmkansız, koşturmuyor.
Aşağıdaydı.
Aşağıda.
Ay aşağıda geri zekalı.
Aa gördüm, bakmıyorum.
Hayvan.
Tam bakmayacağım. Bakınca ölüyorsun sanki.
Ay korkunç bir şey olacak. Korkunç bir şey olacak. Bu odada var mı? Var. Bir şey oldu. Burak.
Bak buraya bak, kesin vardır burada. Heh.
Aha.
Ve kesin burada bir trap olacaksın.
Arkamı döndüğüm anda bir şey çıkacak. Ne, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Bilmiyorum. Bence koş, çık koş. Burada kalırsan.
Ağzına sıçayım Mert.
Oğlum çık koş, orada kalsan trapleyecekti seni.
Dedim ben abi gelecek buraya dedim ben ama ya.
Ev. Kapatacak şimdi seni buraya.
Yok, üstümde atlayacak.
Elimle koymuş gibi. Lan! Neredesin lan? Nereden geliyor ses? E, ama bu olmaz ki. E nereye gideceğim ben?
Çabuk.
Ha!
Kaç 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 kaç!
Yine mi öldüm?
Evet.
Bir şey diyeceğim, kadınla aynı anda bağırdık. Ekolu oldu biraz.
Bebeğim sen niye bağırıyorsun zaten? Öleceğimiz belliydi.
E korktum ya. Aa.
Tam son bir tane kaldı.
Burak yürümek istemiyorum. Allah. Bir şey var oradan bir şey. Bitti mi?
Ha. Al işte canavar be, ne kadar abarttın.
Bitti mi? Bitti mi?
E nereye gideceğim abi ben? Böyle mi yapacağım? Ha. E ama abi soldan geldi. Sağa kaçsam o odadan da çıkış yok. Abi loop mu? Üf!
Arkandan kovalıyorsa ne yapman gerekiyor?
Mert nereye gideyim?
Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum şu anda.
Kapıyı kapa!
Ne diyor?
It was all a mistake.
Aa aynen diyor ki buraya kaçman senin için kötü oldu diyor.
Ne yapayım Mert? Ağzına
Cukla Burak. Ya nereye kaçtın ya? Abi nereye kaçtın ya? Allah'ım gitti adam şeye kaçtı.
Ya ben ona vurabilmek istiyorum abi. Ağzını yüzünü kırmak istiyorum onu. Bunu aldım ben değil mi?
Aldın aldın.
Aa orada.
Az, yukarıdakini aldın mı sen en son?
Aldım abi.
Tamam bak etrafına şimdi.
Hiçbir şey kalmamış abi.
Bak hiçbir şey kalmamış, git oraya abi. Ha iki tane daha var bak şeyin sağında solunda görüyor musun? İki tane kalmış.
Tamam. Ne ya, yukarıdakileri aldık mı Burak? Aldık diye biliyorum ben.
Aşağıya iyi bak abi.
Abi bir daha.
Kaç. Bakınca da bu arada deliriyorsun galiba, öyle bir şey vardı.
Hı. Bunu alınca da sakin olayım mı?
Hayır.
Şimdi dolaba gideceğim değil mi? Dördü de tamamlandı ha?
Ah!
Aşağıdaymış.
Şuradaymış lan. Aşağı atlayabiliyor muyum?
Hayır.
Mutfak neresi? Geliyordu.
Geliyor ise kaçacaksın.
Ne demek kaçacaksın?
<laughs> Olduğun yerde durmaman lazım.
Durmamam lazım ama arkamdaysa seni öldürürüm. Arkamdaysa seni öldürürüm Burak.
Ee.
Bir dakika Mert. Abi nereye gideceğiz ya?
E yine bu lanet odada. Hop. Ne oluyor lan? Fix it mi? Neyi lan? Bir kere sen yerde sürünen bir mahluksun. Oraya nasıl fix it yazıyorsun? Bana neyi tamir et diyor? Televizyonu mu tamir etmemi istiyor? H D M I kablosunu takıyorsun bitiyor. Bir bok yok burada. Etmiyorum lan tamir.
Şurada.
Gördüm.
Aha buldum.
Heh.
Ya bunu da alacağım şimdi, yine abuk sabuk bir şey olacak ya.
Ay sıçayım bebek sesleri. Allah kahretsin. Hocam, ah hocam ah. Ah Burak neler yaptırdın bize.
Koş abi.
Tamam koşuyorum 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 koşuyorum. Müzik yapayım mı?
Kapa. Kapa hiç önemli değil artık müzik.
Aşağıda parti veriyorlar oğlum. Ağzıma sıçacaklar lan.
Sol, sol.
Burada değil mi?
Aynen. Bir daha sol.
Ay sıçayım ya. Nasıl bir tarikatın içine girdik belli değil.
Aynen abi. Yendik oyunu.
Çak.
Ben dedim bak bu uçakla götümüze sokacaklar o uçağı.
Ha.
Ah sıçtım bacağına, gel buraya. Al lan. Al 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 al. Neyle saplıyoruz?
Ben hareket hareket. Ben hiçbir şey yapamıyorum şu anda.
Tabii tabii.
Hadi kızım yaparsın ya.
Tamam abi getir.
Sol tuşla mı saplıyoruz? Sapla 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 sapla. Sapladık.
Yes. Yes.
Bana şu baltayı önceden verselerdi böyle şey olmazdı yalnız.
Aile tablosunun önünde dram, katliam, çocuk bu çocukmuş falan. Düşünsene aslında halüsinojen bir madde almış kız. Normalde kendi çocuğuymuş bu.
Abi.
Çocuğu böyle görüyormuş ve parçalıyormuş. Üf, kafaya gel.
Evet. Bu oyunla ilgili bir teoriyi söyleyeyim mi size?
Hı.
Şimdi bak şu resimde bir tek kan çocuğun suratına sıçramış.
Çocuğun üstüne
Ee, ve oyun genelde çocuğun odasında geçiyor.
Çocuk bu muydu yani?
Ve e, yerde sürünen şey de aslında ayakları yok.
Çocuk boyutunda.
Evet, çocuk boyutunda olduğu için teori şu: kadın deliriyor. Çocuğu sürekli peşinden geliyor annesi olduğu için. Kadın sürekli kaçıyor ve en sonunda bıçakla çocuğunu öldürüyor.
Çok iyi. Mükemmel.
Aa.
Mesela canavarın hani bacı yerde sürünmesinden çocuğun boyu da küçük ya. Hani o mantık. Annesinin sürekli peşinden gitmeye çalışıyor vesaire.
Aa.
Oyun hakkında evet.
Ha bir dakika, kadın mı çocuğunu güya canavar gibi görüyor?
Zaten Notes of Obsession diyor abi.
Aynen aynen.
Evet.
Aynen.
Oyun çok güzel ama aşırı gergin bir oyun yani. Çok iyi.
Evet.
Evet, ben bayağı gerildim.
Evet. Hemen.
<laughs> Buran boynu tutmuyor şu an.
Burak ne söylüyor?
Evet, benim boynum tutuldu abi.
Sevmedim.
Niye?
Beni çok geriyor bu oyunlar ya. Gerçekten ya. Böyle keyif vermiyor bunlar.
Ben olsaydım shift tuşuna sprint koyardım. Daha hızlı hareket etmesini sağlardım. Sadece bunu söyleyeceğim. Çok yavaş yürüyor abi, sıkıldım yani.
Ani korkular Allah'tan çok yoktu. Ben ilk bölümde bir zıpladım.
Evet.
O zaten gördünüz. Ama çok gerildim yani. Gerçekten ikinci bölümde özellikle sürekli böyle bir ha diye çıkmasını bekledim ama Allah'tan çıkmadı. Ama çok geriyor yani. Genel olarak geriyor. Ani korkular çok az ama bayağı gergin bir oyun.
Ay bir şey diyeceğim, çok üzüldüm şu an.
Evet, şu anda çocuk öldürdünüz yani aslında. Ee, beğendiniz mi oyunu?
Ya çok üzüldüm.
Ne dersin?
Abi çok çok güzel oyun. Çok güzel oyun. Teorisi de çok güzeldi. Gerçekten güzel bir oyun. Gel geril geril gerildik.
Abi, ben bu oyunu kanalımda oynamayı düşünüyordum. O yüzden bayağı araştırmıştım. Ee, o yüzden hiç korkmadım. <laughs> Şey izlemiştim yani.
Ben olsam o a- a- böyle evdeki aletleri alıp ona dalardım direkt mutfakta. Aynen direkt. Sandalyeyle falan kırıp böyle tek tahta haline getirip sap. Ne gerek var bıçağı abi ben.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Burak. Notes of Obsession bölümlerimizin sonuna geldik. Umarım bu bölümlerimiz hoşunuza gitmiştir. Eğer bu tip böyle korku bölümleri yapmamızı istiyorsanız bunu bize aşağıdaki yorumlar bölümünden yazabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı, bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Geçmiş bölümlerimizi izlemek için de sağ taraftaki videolara tıklayabilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Oğlum zombi apokalips falan olsa ben çok eğlenirim ha. Zombiler mombiler olsa ben bayağı eğlenirim.
Ha, o tarz bir oyun yok ya ama.
Yok yok, oyun olarak değil, gerçek hayatta da işte. <laughs>